Kanalıma abone olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün My Singing Monsters oynuyoruz. Ee, o zaman oyuna girince <laughs> görüşürüz. Çünkü birazcık uzun sürüyor girmesi. Ee, merhaba. Ee, evet girdim. Ee, şimdi bir böyle bayağı bir ilerledim aslında oyunda, yani birazcık. Çünkü sizi sıkmak istemedim. Ee, o yüzden e, yeterince para topladım. Şimdi cold, yani soğuk şey alabiliriz. Ko e, soğuk ne dersin? Ee, adayı aynen. O zaman hadi bayalım. üç e, pardon yani ha, hemen alalım. üç iki bir. Boom. Evet. Ve aldık. Dırı. Dırı. Tweedle. Hadi koyalım bakalım nasıl bir ses çıkaracaksın. La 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 la. He, böyle. Herhalde birazcık böyle yavaşlı bir e, şey olacak herhalde. Neyse o zaman hemen şuradan şeylerimizi alalım. Hemen şuradan. Aa, doğru. Tamam hadi hızlandıralım. Pa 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 pa. Keşke bu kısımlara geçme şeyi olsa.
Kiminle konuşuyorsun?